Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün normalde sizi çok güzel bir konsept yarışmayla karşılayacaktık. Fakat yasak gelince bizim de yeni konsept içeriğimize Rıdvan karar verdiği için, içeriğini kendi hazırladığı için şu anda bunu size sunamıyoruz. İnşallah yasaklar kalktığı zaman size hafta içi çok güzel bir şekilde bu içeriği çekip sunarız. Siz de evlerinizde güzel bir şekilde izleyip memnun kalırsınız. Sizinle birlikte konuşmak, sohbet etmek istedim. Çünkü karantinanın kaçıncı günü? Yani hep böyle oluyorum gerçekten, karantinanın kaçıncı günü diye düşünüp duruyorum. Çünkü artık böyle sürekli şu günü bu günü böyle şafak sayar gibi saymayı bıraktım. İşte karantina günü, yine karantinalardan bir gün. Annemle birlikteyim. <laughs> Geçen 35 dakikada akşam yemeği yetişecek mi videomuzda da bunun bir benzer konuşmasını yapmıştım. Bu arada videomu hala izlemediyseniz şuradan, muhtemelen burada olacak. Şuradaki karttan videoya ulaşabilirsiniz. Dün sokağa çıkma yasağı ilan edildi. Aslında bu beklediğimiz bir karardı. Yani uzun zamandır istediğimiz de bir karardı. Ama keşke biraz önceden haberimiz olsaydı ya da daha temkinli bir ortam oluşturulsaydı. İnsanlar da bu kadar panik ve korkuya kapılmasaydı. Umarım dün yaşanan 2 saatin sonrasında üzücü sayılarla karşılaşmayız. Bu en büyük temennim. Ama tabii şu anda ne olacağını da bilmiyoruz. Artık hayırlısıyla bu süreci de atlatırız inşallah. 1000 aboneye ulaşmama az kaldı. Her geçen gün büyüyoruz sayenizde. Ama ben sizlerden daha fazla destek istiyorum. Çünkü daha önce de belirtmiştim. Sadece tarif kanalı olmak istemiyorum. Tarif vermekten, yemek yapmaktan çok keyif alıyorum. Bunu sizlerle paylaşmaktan, sizin de geri dönüşleriniz olduğu zaman çok mutlu oluyorum. Tarifleri bana ulaştırdığınızda, bunları paylaştığımda gerçekten çok mutlu oluyorum. Teşekkür ederim. Ama biraz da işte geçen başladığımız farklı konseptlerle Hatay'ın, memleketim Hatay'ın güzelliklerini, mekanlarını tanıtmakla bu şekilde içerikler üretmek istiyorum. Bunları yapmam için de sizin desteğinize ihtiyacım var. Malum YouTube'un şartları var. Bu şartları sağladığım takdirde ben daha önce de söylemiştim, sosyal projelerde yer almak istiyorum. Kendi çapımda yine bir şeyler yapmaya çalışıyorum ama şu anda çok yeterli bir durumum olmadığı için çok kısıtlı imkanlarla bunu sağlıyorum. Sizin desteğinizle, yani kanalıma abone olarak, beni izleyerek bunu çok daha büyük kitlelere ulaştırabiliriz. Yani virüsle mücadele ettiğimiz bu günlerde çalışmak zorunda olan, Günlük kazançla evine ekmek götüren bir sürü mağdur olan insan var. Belirsizlikler var. Hani bunlara bir nebze de olsa faydamızın dokunması, bu süreci sağlıklı bir şekilde atlatmamız için gerçekten bu durumlar çok gerekli. Umarım siz de benimle bu yolda yürürsünüz, bana destek olursunuz. Gerçekten ben çok inanıyorum. İleride çok güzel işler başaracağız ve ben bu işleri başarınca şu anda yaklaşık 670 olduk. 670 kişiye ve bundan sonra gelen kişilere de minnet duyacağım ve her zaman da hatırlayacağım. Evet, bu şekilde size kendimi anlatmak, yapmak istediklerimi söylemek ve bu yarışma konseptli içeriğimizi neden çekemediğimizi aktarmak istedim. Sizden ricam bu zamanları kendimiz için faydalı geçirelim. Ben anlıyorum çünkü ben de dedim ki önce başlarda yani evde kalırım, kendime vakit ayırırım, kitap okurum, film izlerim, işte yapamadıklarımı gerçekleştirmeye çalışırım. Çünkü radyo, televizyon, sinema okudum. O bölüm zamanında çok kitap okuyordum. İşte mezun olduktan sonra başka işlere yöneldiğim için bunu çok gerçekleştiremedim. Ama öyle bir zaman içerisindeyiz ki yani sürekli kaygı içindeyiz, panik içindeyiz. Sürekli elimde sosyal medya, bugün vaka ne oldu, işte nasıl bir durumun içerisindeyiz, yasak ne zaman gelecek, ha yasak geldi, yani ne oluyoruz gibi sürekli bir kaygı, panik ve stres içinde olduğumuz için aslında bunlara çok yönelememe durumunu ben çok iyi anlıyorum. Ama yine de her zaman için temkinli olmakta, sakin olmakta yarar var. Yani panik veya stres bize bir şey kazandırmıyor. Dün de bunu gördük. Umarım bu süreci sağlıklı bir şekilde atlatırız. Ben biraz çok konuştum. <laughs> Bu konuşma durumunu da ilk defa bu kadar uzun sürdürüyorum. Umarım sıkılmamışsınızdır. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Güzel içeriklerde buluşuruz. Sizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.